Saçların günah koksa, kirpiklerin ihanetten dökülse, tırnaklarında yabancı ellerin soğukluğu süzülse sevgilim. Kapında bekleyelim beni. Yaşarken bahçen, göçünce kalbin mezarındır derdin bana. İçine gömmek için mi kıydın bana? Belli. Seni saadet kuşlarının kanadı getirmişti bana. Leylek gagalarında yaban ülkelere göçesin diye mi? Belli. Hiç gelmesen de bekleyeceğim. Ruhumun iklimine uysan ne olurdu? Dileseydin kutuplardan taze hurmalar toplardım. Dileseydin ekvator damlarından buzlar sarkıtırdım yollarına. Dilemek bile istemedim. Hiç gelmesen de bekleyeceğim. Güvertelerde uçuşan nice eller var. Bana da bir kara mendil sallayan olur bir gün umarsızca. Bekleyeceğim. Bekleyen olan kolay giderdi. Benim de bekleyenim olaysa, olaydı ben de giderdim. Nereye mi? Yine senin yanına be. Yine senin nefes aldığın ülkeye uçarak, kaçarak, yürüyerek yine gelirdim be, gelirdim.